Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle standart atom modeli ikinci videomuzla birlikteyiz. İlk videomuzda standart atom modelinin nasıl oluştuğunu, hangi gruplar altında, hangi başlıklar altında toplandığını, kuvvet parçacıklarını ve neyi gördük arkadaşlar? Madde parçacıklarını gördük. Bugün küçük bir tekrar ve daha sonrasında sorularla ve ince detay bilgilerle videomuzu sonlandıracağız. Standart atom modeli bitmiş olacak ve artı bir net cebimizde diyebiliriz. Peki arkadaşlar, standart atom modeli kaça ayrılıyordu? İkiye ayrılıyordu diyoruz. İlk önce ne demiştik arkadaşlar? Bozonlar oluşmuştu. Bozonlar neydi arkadaşlar? Kuvvet taşıyıcı parçacıklardı. Peki bozonlar kuvvet taşıyıcı parçacıklarımızdı. Ne işe yarıyordu? Fermiyonları. Yani ne yapıyordu arkadaşlar? Temel madde parçacıklarını bir arada tutmamıza yarıyordu diyebiliriz. Bozonlar toplamda beş tane bozonumuz var demiştik. Gluon, foton, W ve Z bozonu, graviton ve Higgs bozonu diyerek beşe ayırmıştık arkadaşlar. Peki en önemlisi ve en son bulunan neydi? Higgs bozonuydu. Sınav Ö S Y M bize bunu sordu arkadaşlar. Higgs bozonu ile alakalı bir soru çıkmıştı. Peki Higgs bozonu arkadaşlar, Higgs alanı ile Higgs alanı ile alanı ile etkileşime giren etkileşime giren giren ne demiştik? Temel parçacıklar, etkileşime giren parçacıklar, parçacıklar ne kazanıyordu arkadaşlar? Kütle kazanıyordu. Peki kütle kazanan parçacıklarımız neydi arkadaşlar? Higgs alanıyla etkileşime girenlerdi. Peki Higgs alanıyla etkileşime girmeyen parçacıklarımız var mı? Tabii ki de arkadaşlar. Şimdi en önemli bilgimiz Higgs alanı ile etkileşime girmeyen, etkileşime girmeyen parçacıklar. Girmeyen parçacıklar. Buradan güzel bir soru gelebilir. Parçacıklar diyelim. Arkadaşlar gluon ve foton Higgs alanıyla etkileşime girmezler ve arkadaşlar bunlar nedir? Kütlesiz. Fotonun ve gluonun neyi yoktur? Kütlesi yoktur. Peki arkadaşlar biz neyi öğrendik? Higgs alanı haricinde, yani etkileşime girmeyen parçacıkların kütlesi olmadığını öğrenmiş olduk. Peki neyimiz vardı? Temel madde parçacıklarımız, yani fermiyonlarımız vardı. Fermiyonlar bozonlar tarafından eşlik edilerek bir arada duruyordu. Fermiyonlar iki gruba ayrılıyordu. Kuarklar ve leptonlar vardı. Peki lepton neydi? Arkadaşlar lepton Yunanca'da, Yunanca'da en hafif anlamına gelen bir kelimeydi. O zaman ne diyebiliriz? En hafif temel madde parçacığımız, en hafif temel madde parçacığımız, temel madde parçacığımız neymiş arkadaşlar? Madde parçacığı Leptonlardır diyebiliriz. Leptonlardır. Peki devam edelim. Leptonların altında ne vardı? Elektron, müyon, tau, müyon nötrinosu, tau nötrinosu ve elektron nötrinosu. Toplamda altı tane leptonumuz var diyorduk. Peki kuarkımız, onlar da altı taneydi. Biz ne demiştik arkadaşlar? İlk videomuzda standart atom modelini anlatırken evren on üzeri otuz iki Kelvinlik bir enerjiydi. Ve birden bilinmeyen bir olgu sebebiyle genişlemeye ve soğumaya başladı. Atomlar, yani daha doğrusu atom altı parçacıklar, yani bozonlar ilk önce oluştu, sonra fermiyonlar oluştu demiştik. Peki fermiyonlar ve bozonlar oluşurken yanında antimadde adını verdiğimiz parçacıklar oluştu. Peki antimaddeler ne? Antimadde arkadaşlar karşıt parçacık demek. O zaman standart atom modeline göre her parçacığın her parçacığın neyi varmış arkadaşlar? Antimaddesi vardır. Antimaddesi vardır. Arkadaşlar her parçacığın antimaddesi vardır dedik. Yani toplamda altı tane lepton varsa altı tane de neyi varmış arkadaşlar? Antimadde. altı tane kuark varsa altı tane de antikuark. Bozonların da antileri vardır. Bu bizim için çok önemli bilgi olacak. Peki arkadaşlar devam edelim. İlk bulunan, ilk bulunan anti parçacık, anti parçacık neydi arkadaşlar? Elektronun anti parçacığı, elektronun anti parçacığı yani parçacığı pozitron. Arkadaşlar ilk bulunan anti parçacık neymiş? Pozitronmuş. O zaman elektrona direkt pozitron antiparçacığı eşlik eder diyebiliriz. Peki antiparçacıkla madde parçacıkları arasında nasıl bir ilişki var? Arkadaşlar ma-, e, antimadde, antimadde ve maddeler arası madde parçacıkları, madde parçacıkları, hatta kuvvet taşıyıcı parçacıklar, kuvvet taşıyıcı parçacıklar sadece yükleri bakımından zıttır. Yükleri bakımından, bakımından zıttır diyebiliriz. Yani kütle, kütle, spin. Arkadaşlar spini nerede gördük? on birinci sınıf modern kimya, değil mi? Spinimiz neymiş? Her atomun bir spini vardır. Her maddenin bir spini vardır. Burada da antimadde ve madde parçacıklarının da, hatta kuvvet taşıyıcı parçacıklarının da spinleri antimaddeleriyle aynı ama sadece yükleri birbirine zıt olacak diyeceğiz. Yükleri zıttır. Burada bir sıkıntı yok. Burada en önemli nokta ne arkadaşlar? Foton.
Bu videoda çok detaylı bilgiler vereceğim gençler. İlk videoda standart atom modelini tanıdık. Şimdi ise detay bilgilerle boğuşacağız. Foton ne? Foton arkadaşlar yüksüzdür. Neymiş arkadaşlar? Yüksüzdür. Peki yüksüzse yüksüz olan bir şeyin antimaddesi de ne olmak zorunda? Yüksüz. O zaman çok önemli bir bilgi. Fotonun, fotonun karşıt parçacığı da kendisidir. Karşıt parçacığı neymiş arkadaşlar? Parçacığı kendisi. Şimdiye kadar hangi parçacıkları öğrendik? Elektronun karşıtına pozitron dedik. Fotonun karşıtı neymiş arkadaşlar? Kendisi. Bu ikili bizim için çok önemli. Çünkü geri kalan tüm antimaddelere sadece anti önüne anti ekleyerek söyleyebiliriz. Yani anti müyon örnek verelim. Anti tau ya da anti müyon nötrinosu, anti Higgs, anti graviton, anti gluon diyebilirken fotonun e, karşıt parçacığı kendisi, elektron iki ise neymiş arkadaşlar? Pozitron. Devam edelim. Kuarklar neydi? altı taneydi ve bunların karşıtları vardı. Kuarklarda alt, üst, aşağı, yukarı, acayip, tılsım bir tekrar edecek olursak neydi arkadaşlar? Bottom, top, aşağı, down, yukarı, up, acayip neydi arkadaşlar? Strange, tılsım ise charm diyebiliriz. Bunların karşıtında üstüne bir çizgi çizerek ne yapıyoruz arkadaşlar? Gösteriyorduk diyebiliriz. Kuarkın bir kelime anlamı yok. Kuarkı bulan bilim insanı bilinmezlik yani tanımlanmazlık anlamına gelen kuark kelimesini koymuştur diyebiliriz. Kuarklar, burada bir gizli bilgi daha var. Kuarklar neydi arkadaşlar? Kuarklar hiçbir zaman tek başlarına bulunamazlar. Hiçbir zaman tek başlarına, tek başlarına bulunamaz diyeceğiz. Peki tek başlarına bulunamıyorsa gruplar halinde bulunuyor. Bu gruplar haline de ne diyormuşuz? Hadronlar diyormuşuz. Yani kuarkların, kuarkların gruplanmış hali. Gruplanmış hali diyeceğiz. Devam edelim. Mezonlar ve neyler vardı? Baryonlar vardı. Arkadaşlar burada en önemli iki parçacık piyon ve kaon diyeceğiz. Piyonlar arkadaşlar bir normal kuark bir de karşıt kuarktan oluşuyordu. O zaman mezonlar bir normal kuark, bir normal kuark, bir de neymiş? Karşıt kuarktan oluşur diyeceğiz. Baryonlar ise arkadaşlar üç tane kuarktan oluşurlar. üç tane kuarkın birleşmesi sonucu oluşur. Hintli bilim insanı tarafından bulunan bir baryon var. O da protonumuz. Devam edelim. Proton arkadaşlar, protonlar up, up, down. Nötronlar ise neydi arkadaşlar? Down, down, up olarak yazılabilir. üç tane kuarkın birleşmiş hali baryon oluştururken iki tane kuarkın, bir tane normal kuark, bir tane karşıt kuarkın birleşimi ise piyonu oluşturacak. Burada çok önemli bir bilgi verecek daha olursak arkadaşlar piyon Piyonun spini, spini sıfırdır arkadaşlar ve eski nesil kuarkın oluşumuyla oluşmuştur. Piyonun spini neymiş arkadaşlar? Sıfır. Bu da çok ince bir detay soru olarak karşımıza gelebilir. Yani burada detay olarak baktığımızda fotonun karşıtı kendisidir. Çünkü foton yüksüzdür. Higgs alanıyla etkileşmediği için foton ve gluon, gluon kütle kazanmazlar. Elektronun karşıtına pozitron derken diğer tüm parçacıkları arkadaşlar anti kelimesini getiriyoruz. Kuarklar altı tane altı tane neyi vardı? Karşıtı vardı. Karşıtı üzerine çizgi olarak gösterilir. Kuarklar gruplar halinde bulunurlar. Tek bulunamazlar. Kuarkların gruplar halinde bulunmasına hadronlar diyoruz. Hadronlar ikiye ayrılıyordu. Mezonlar ve baryonlar. Mezonlar bir normal bir karşıt kuark. Baryonlar üç tane kuarktan oluşur diyeceğiz arkadaşlar. Ve en ağır en ağır temel parçacıklar ya da madde parçacıkları diyelim. Madde parçacıkları parçacıkları baryon. Orta ağırlıkta olan, orta ağırlıkta olan, ağırlıkta olan mezon. En hafifi ise arkadaşlar leptonlardır. Bunları da bu şekilde sıralamamız doğru olacak diyebiliriz. Yani dünü birazcık daha detaylandırarak anlattık arkadaşlar. İlk e, atom modeli bir videomuzda biz bunları genel olarak tanımlamıştık. Şu an detaylı bir incelemiş olduk. Devam edelim. Birkaç tane sorumuz var. Onları da çözerken tekrar etmiş oluruz arkadaşlar. Peki, güçlü çekirdek kuvveti ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Kısa menzillidir. Arkadaşlar ilk önce biz neleri tanıyalım? Dört temel kuvvetimizi tanıyalım. Dört temel kuvvetimiz vardı. Dört temel kuvvet neydi? Bir, güçlü nükleer kuvvet. Güçlü nükleer kuvvet. İki, elektromanyetizma kuvveti. Elektromanyetizma kuvveti. Üç, zayıf nükleer kuvvet. Zayıf nükleer kuvvet. Dört, kütle çekim kuvveti diyebiliriz. Kütle çekim kuvveti diyebiliriz. Arkadaşlar burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Güçlü nükleer kuvvete eşlik eden parçacığımız gluon. Elektromanyetizmaya eşlik eden parçacığımız fotondu. Zayıf nükleer etki eden W ve Z'ydi. Kütle çekim kuvvetine etki eden de gravitondu diyebiliriz. Peki arkadaşlar, gluon kuarkları bir arada tutmak için, yani proton artı nötronu oluşturmak için bir parçacıktı. Foton elektronu atoma bağlamak için, yani aslında elektromanyetizma kuvvetini destekleyen bir parçacıktı. Zayıf nükleer kuvvetse arkadaşlar radyoaktivite, yani kararsız ışımalar sırasında ortaya çıkar. Radyoaktivite sırasında ortaya çıkar diyebiliriz. Sırasında ortaya çıkar. Gravitation zaten kütlesi olan her şeyin neydi arkadaşlar? Temel parçacığıydı.
Peki güçlü çekirdek kuvveti, yani gluon'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Neydi? Kuarkları bir arada tutmaya yarıyordu. Kısa menzillidir deriz. Nötron ve protonu çekirdekte tutmakta görevlidir. Doğru. Proton artı nötronu bağlamakta görevlidir. En güçlü temel kuvvettir. Evet arkadaşlar, en güçlü temel kuvvettir. Arkadaşlar gücü de aşağıya doğru gittikçe azalır diyebiliriz. Güçlü nükleer kuvvet kısa menzilli. Elektromanyetizma kuvveti sonsuz menzilli diyoruz. Değil mi? Zayıf nükleer kuvvet çekirdekte olduğu için kısa menzilli. Kütle çekim kuvveti ise arkadaşlar sonsuz menzilli olacak. Yani bir, iki, üç burada ne yaptı? Doğru şıkkımız oldu diyebiliriz. Peki ikinci sorumuza bir bakalım. Protonun yapısıyla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? üç kuark bulunur. Evet arkadaşlar, proton up, up, down'dan oluşuyordu. üç tane kuark vardı ve bunları bir arada tutan kimdi? Gluon'du diyebiliriz. Doğru. Protonun yükü artı E kadardır. Arkadaşlar proton ve elektron, proton ve elektron aynı büyüklükte yüke sahiptir. Proton ve elektron aynı büyüklükte yüke sahiptir. Proton artı, elektron ise eksi yüklüdür diyeceğiz. O zaman proton artı yüklüdür. Biri aşağı, iki yukarı kuarktan oluşur. Bakalım up, up, down. Evet, biri aşağıya, ikisi yukarıya kuarktan oluşuyor. E burada da bir, iki ve üçüncü öncülümüz ne oldu arkadaşlar? Doğru oldu diyebiliriz. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi leptondur? Leptonlar en hafif parçacıklardı. En hafif temel parçacıklardı. Leptonların altında, leptonların altında arkadaşlar parçacık yer almaz. Parçacıklar yer almaz diyeceğiz. Peki bir bakalım bunlar neydi? Leptonlarımız, leptonlar diyelim. altı taneydi. altı tane de karşı toplamda on iki tane diyebiliriz. Elektron, müyon, tau, elektron nötrinosu, e, tau nötrinosu ve müyon nötrinosuydu. Bakalım müyon var mı? Var. Piyon neydi arkadaşlar? Piyon bir mezondu. Kaon neydi? Bir mezondu. Nötron bir baryondu. Değil mi? Omega bir neydi arkadaşlar? Baryondu diyebiliriz. Peki cevabımız neymiş? Müyon. Müyon bir leptondur diyeceğiz ve en hafif parçacıktır. Devam edelim. Geldik dördüncü sorumuza. Arkadaşlar dördüncü soruda fotonlarla ilgili bilgi istemiş. Şimdi fotonları kısa bir anlatalım. Fotonlar yüksüz parçacıklardır. Yüksüz ve nedir? Kütlesiz. Peki arkadaşlar yüksüz oldukları için elektrik ve manyetik alandan ne yapmazlar? Etkilenmezler. Elektrik alan ve manyetik alandan, manyetik alandan Etkilenmez. Arkadaşlar burada bilmenizi istediğim çok önemli bir şey var. Biz momentumu m çarpı v olarak yazıyoruz. Fotonlar momentuma sahip midir? Evet arkadaşlar. Sakın burada aldanmayın buradaki m'e. Biz e, fotonlar momentuma nedir? Momentuma sahiptir diyoruz. Peki nasıl sahiptir? Şimdi gelecek olursak enerji eşittir h çarpı frekans diye bir denklemimiz vardı. Buradaki frekansı dalgalar formülünden, yani V eşittir lambda çarpı frekanstan ben istersem V bölü lambda eşittir frekans yazabilirim. Peki fotonlar kütlesiz oldukları için nasıl hızlı hareket eder? Tabii ki de ışık hızında hareket eder hocam. E peki ışık hızında hareket ediyorlarsa V yerine C bölü lambda yazabilir miyiz? Evet yazabiliriz. O zaman frekansı gidip yerine yazarsam enerji eşittir H çarpı C bölü ne oldu? Lambda dedik arkadaşlar. Peki nereden momentuma bağlayacağız? Enerji bölü ışık hızı bize momentumu verecek. Peki enerjimiz neydi? H çarpı C bölü lambda bölü C eşittir momentum muydu? E buradan ne gelir arkadaşlar? C'ler birbirini götürürse H bölü lambda bize neyi veriyormuş? Momentumu veriyormuş. O zaman bir fotonun dalga boyu ile momentumu nasıl orantılıdır arkadaşlar? Ters orantılıdır. Enerjisiyle nasıl orantılıdır? Enerjisiyle doğru orantılıdır diyeceğiz. Devam edelim. Fotonu iyi bir incelemiş olduk. Fotonlarla ilgili elektromanyetik kuvvetlere aracılık ederler. Doğru. Elektrik ve manyetik alandan etkilenmezler. Doğru, çünkü yüksüzdürler. Karşıt parçacıkları kendisidir. Evet, yüksüz oldukları için karşıt parçacıkları kendisi. bir, iki ve üçüncü öncülümüz doğru oldu arkadaşlar. Devam edelim. Geldik beşinci sorumuza. Hadronlar. Hadronlar neydi arkadaşlar? Hadronlar baryon ve mezonlar olmak üzere ikiye ayrılırlar. Doğru. Kuarklar tek başına bulunamadıkları için kuarklar tek başına ne yapamaz arkadaşlar? Başına bulunamaz. Yani kuarklarımız tek başına bulunamadığı için neyi oluşturuyorlardı? Hadronları oluşturuyorlardı. Hadronlar kendi içinde ikiye ayrılıyordu. Mezon ve neydi arkadaşlar? Baryon. E peki mezon iki kuarklı, baryon ise üç kuarklı. Hatta burada biri normal, biri karşıt diyorduk. Piyonu yazmış oldum. Baryonda ise üç kuarklı, burada da protonu yazmış oldum. Güçlü çekirdek kuvvetinden sorumludur. Hayır arkadaşlar, güçlü çekirdek kuvvetinden hadronlar sorumlu değildir. Kimler sorumludur? Gluonlar sorumludur. Belirli bir kuark yapısı vardır. Tabii ki de belirli bir kuark yapıları bulunur arkadaşlar. Baryon ve mezonlar olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Buna da doğru. O zaman bir ve üç doğru diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar geldik son sorumuza. Buradan sonra biz ne yapmış olacağız? Standart atom modelini bitirmiş olacağız. Peki baryonlar. Baryonlar neydi gençler? Baryonlar En ağır parçacıklardı. En ağır te, e, madde parçacıklarıydı. Madde parçacıklarıdır diyebiliriz. Peki kütleleri en büyük olan parçacık grubudur. Kesinlikle doğru. Proton bu grubun en küçük kütleli parçacığıdır. Evet arkadaşlar. Burada küçük bir tekrar edecek olursak. Baryonlar, baryonlar, proton, nötron, omega, sigma olmak üzere birkaç tane daha fazla, hatta neyden? Parçacıklardan, hatta birleşmiş kuarklardan oluşmuş diyebiliriz. Burada bilmenizi istediğim en önemli şey baryonların içerisinde, baryonların içerisinde, içerisinde en kararlı ve en hafif olan, hafif olan baryon, olan baryon arkadaşlar protondur. Yani ne diyeceğiz? En hafif baryon kimmiş? Protonmuş. En küçük kütleli parçacığıdır diyebilir miyiz? Tabii ki de. Spinleri kesirli değerlere sahiptir. Doğru arkadaşlar. Spinleri kesirli değerlere sahiptir. Milli Eğitim